Merhaba değerli dostlar. Bugün çok önemli, herkesin bilmesi gereken bir konuyu konuşacağız. İcra memuru kapınıza gelirse ne yapmalısınız? İcra memurunun kapıya gelmesi stresli bir durum. Kabul ediyorum. Ama paniğe kapılmayın. Bilgiyle hareket ederseniz süreci yönetebilirsiniz. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. İcra memuru kapınıza geldiğinde önce borcun size ait olup olmadığını teyit eder. Borçlu değilseniz bunu açıkça söyleyin. Borçluysanız da haklarınızı bilin. Kapıyı açmak zorunda mıyız? Sıkça sorulan bir soru. Hayır, kapıyı açmak zorunda değilsiniz. Evde kimse yoksa ya da içeride biri varsa ama rızası yoksa icra memuru kapıyı zorla açamaz. Anayasada konut dokunulmazlığı esastır. Ancak borçlunun özellikle saklandığına veya haciz işleminden kaçtığına dair kuvvetli şüphe varsa hakim kararı ve kolluk kuvveti eşliğinde kapı açılabilir. Ama tekrar ediyorum, bu istisnai bir durumdur ve hakim kararı gereklidir. Şimdi çok kritik bir noktaya geliyoruz. Taahhüt meselesi. Çevrenizden duymuşsunuzdur, taahhüt ihlal suçundan hapse girdi. Kapınıza icra memuru geldiğinde sizden borcu şu tarihte ödeyeceğim şeklinde bir belge imzalamanızı isteyebilirler. Halk arasında buna taahhütname denir. Dikkat edin. Taahhütname vermek demek, borcunuzu belirli bir tarihte ya da belirli tarihlerde kesinlikle ödeyeceğinize söz vermek anlamına gelir. Ve eğer verdiğiniz taahhüt tarihine kadar borcu ödemezseniz bu kez olay adliyeye taşınır. Mahkeme sizi taahhüdü ihlal suçu kapsamında yargılar. Sonucu ise maalesef doğrudan hapis cezasıdır. Çünkü bu bir disiplin hapsidir. Bakın, burada altını özellikle çiziyorum. Borçlunun mal beyanında bulunmazsa ya da mal kaçırırsa icra işlemi devam eder ama hapis cezası çıkmaz. Ancak taahhüt verip de yerine getirmezseniz hapis cezası ile karşı karşıya kalırsınız. Bunun istisnaları olabilir ama genel kural budur. Bu yüzden memur istiyor diye veya panikle asla ve asla hemen taahhüt vermeyin. Önce avukatınıza danışın. Borcu gerçekten ödeyebileceğinizden eminseniz taahhüt verin. Yoksa imzalamayın. Gelelim evdeki eşyalar konusuna. Peki evdeki eşyalar hemen alınır mı? Hayır. Önce haciz işlemi yapılır. Eşyalar kayıt altına alınır. Üstelik temel ihtiyaç eşyaları, buzdolabı, yatak, çamaşır makinesi gibi kanunen haczedilemez. Sonuç olarak toparlayacak olursak, Kapınıza icra memuru gelirse paniğe kapılmayın. Kapıyı açmak zorunda değilsiniz. Rızanız yoksa içeriye giremezler. Taahhüt vermeyin. Hapis riski altında kalabilirsiniz. İcra memuru geldiği anda hemen avukatınıza danışın ve süreci bilinçli olarak avukatınızla birlikte yönetin. Unutmayın, bilgi sizi korur. Bu videoyla artık siz de kapınıza icra memuru geldiğinde ne yapacağınızı biliyorsunuz. Haklarınızı biliyorsunuz. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.